Arkadaşlar merhaba, Lotus Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve her şey yolundadır hayatınızda. Diyorum ki yalnız olan arkadaşlarımın hayatına kim geliyor acaba? Bunu sormak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle burada bir kupa sekizlisi kartıyla açılış yaptık ve kupa sekizlisi kartı bana şu an aşk ve ilişkiler konusunda son derece umutsuz olabileceğinizi, moralinizin gerçekten çok bozuk olduğunu, giden bir kişiyi çok fazla düşünüyor olduğunuzu anlatır. Kim gelecek diye sorduğumda bana dedi ki son derece dedi etkileyici tarzı olan, açık görüşlü, arkadaş canlısı, biraz da flörtöz olduğunu düşündüğüm, yay enerjisinin de sahip, yay burcu enerjisine sahip. Yani haritasında bu yay bir yerde olabilir. Yükseleni ya da güneş burcu yay olabilir arkadaşlar. Şimdi burada çıkan burçlar aslında balık, yay çıkıyor. Ondan sonra kova etkisi var. Bunlardan bahsedebiliriz. Bu burçlara sahip olabilir hayatınıza girecek olan kişi. Bence sizin hayatınıza eski sevgilinizin dönme ihtimali çok yüksek yalnız olan arkadaşlarım. Çünkü bakın şuradaki dünya kartı aslında aynı zamanda kartların kombinasyonları bana diyor ki zamanında çok tartıştığınız, rekabetçi bir ruh haline girdiğiniz, işte ben bu ilişkide zafer kazanmalıyım dediğiniz, biraz inatlaştığınız bir insan halen aklındasınız, halen sizi çok düşünüyor ve gözlemliyor. Sizinle tamamlanmak istediğinden bahsediyor bize ve gerçekten biten bir ilişkinin yeniden başlama ihtimalini gördüğüm bu açılımda ben eski sevgilinin sana dönme potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim.